Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir challenge çekeceğiz. Bu challenge kutudan ne çıkacak olacak? Ben Naz.
Ben Yaren.
İsterseniz hemen başlayalım.
Taş kağıt makas yenilen.
Taş, kağıt, makas. Sen başlıyorsun.
Yenildim. Bismillah.
Ne çıkmış? Kahve göster.
Kahve.
Kahve çıktı.
Burada mı? Çok kaşıklanamam, elimle alayım.
Şurada. Eliyle aldı. Tamam.
Evet, çok güzel.
Sıra bende. Aslında o kötülerdendi kahve.
Neymiş?
Nutella.
En sevdiğim.
Ben aslında o kadar fazla sevmiyorum ama.
İstediğin kadar alabilirsin canım. Fantezi var mı? Ben diyeceğim.
Bir şey olmaz ki. Bizde böyle bir huy var.
<laughs> Top çikolata.
Çok çikolata.
En sevdiğim.
Bu hadi. Oh, aynen.
Çok güzel.
İstediğin bir tane daha alabilirsin.
<laughs> Hadi.
Ben de çekiyorum.
İyi doğru gidiyoruz.
Evet, şu anda iyiydi aynen.
En sonunda patlayacak kötüye bence.
Bakayım. O Coco Pops çıktı.
<laughs> En sonunda bize patlayacak.
Aynen, çok kötü olacak şuradan. Böyle. Sen çek.
<laughs> Bismillah. Kötü çıkar eminim. Fıstık ezmesi.
Çok sevmiyorum aslında ben ama iyilere koyduk. Ben de alayım. Bismillah, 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 bismillah diyerek alacağım. Oh, bunu istiyorum. Ya pul biber. Neyse, ben yine de birazcık birazcık seviyorum.
Bismillah.
Elimle şöyle alıyorum. Şöyle. Şimdi patlayacak ağzım ama gene de acısını seviyorum.
<laughs> Yardım edeyim birazcık.
Ne?
<laughs> Tamam. <laughs> Kötüler çıkmaya başladı.
Tamam. Çok acı. Öyle bir acı ki.
Yeşil biber.
Aslında o çok acı aslında.
<laughs> Dur. En kötüsü, en kötüsü.
Ben de bir tane alacağım.
Al.
Küçük alayım.
Bismillah.
Ben de alt bir ısırık alacağım. Çünkü ceza bana patlamasın. Çok küçük alacağım. Çok acı değil. Ben bunu yerim.
Evet, çok kötü.
Biraz tatsız olduğu için. Bitirdim ben.
<clears throat>
Bitirdim. Sapı, yani sap bölümünü yemiyorum. Orası biraz kötü oluyor.
Tamam baş. Hadi sen.
<laughs> Ya bu kanalı.
Yapmışız evet. Al.
Ya ben onu istemiyorum belki. Ben bunu istiyorum. Bismillah. Zerdeçal.
<laughs> Şöyle.
Böyle bilmeyenler için.
Turuncu.
Aslında çok da kötü bir şey değil ama.
Kötü tabii evet bence. Kötüler listesinde.
Gelmiyor. Şöyle aldım. Biraz acımsı ama güzel. Tam güzel olarak galiba
Ay bana inşallah bakayım ne çıkacak.
kraker kaldı sadece güzel.
Aa, kraker ve burada var.
Kraker.
Kraker çıktı evet.
Bana da zaten bir tane çekeyim gene de.
Hmm.
Tuz. Yani ben tuzu hepsini yiyebilirim.
En kötü kime çıktı en fazla? Kötü. Bana mı?
Bana 2 tane çıktı. <laughs> Yani diğer kalan bütün kötüler sana çıktı.
Allah Allah.
Galiba bilmiyorum ama yani sayamadım çok fazla.
Kötü.
Yorumlara yazarsanız sevinirim. Gelmiyor ya. Bu arada biz kaşık kullanmadık. O yüzden elle yiyeceğiz. Şöyle tuzumu aldım. Bir tane de versen. <laughs> Seviyorum ben tuzu aslında.
Ben de o zaman çikolata alayım. Evet.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.
İstek videolarınız varsa yorumlar kısmına yazınız.